6. Sınıf Arapça sayfa 91. El vahdetu ünite demek. Yani birlik aslında. Bir ünite olarak tercüme ediyoruz. Es-salisetu üçüncü demek. Salis veya salise üçüncü. Üçüncü ünite. Salis veya salise derken kafanız karışmasın. Kelimenin sonundaki yuvarlak T dişilik alametidir. Eğer kelime dişi ise el vahdetu gibi salisu değil de salisetü oluyor. O da dişi oluyor yani sıfatı. Üçüncü ünite. İstemi' ila kulak ver. İlel hivari diyaloğu dinle, diyaloğa kulak ver. Ve ikra oku, hu onu. Sümme sonra üktüb yaz, hu onu, fi nereye? Defteri ke defterine yaz. Ya ümmi, ya ey demek. Ey hitap ifadesi. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ya eyyühellezine amenu diyor ya. Ümmi annem demek. Arapçada bunu canlı derslerde yazdım ekranda, öğrencilerime de yazdırdım. Ümmün anne demek. Bir ismin sonuna y harfini eklerseniz aşağı doğru çeker. Ümmi benim anlamı katar. Üm anne, ümmi annem. Ene ben. Aslında bu hareketsiz elif nunu çekiyor. Ena diye okunması lazım ama Kur'an-ı Kerim'de de bu kelimeyi gördüğümüzde altında kasır yazar. Kısa okunacak anlamında. Şuraya yazayım. Kur'an-ı Kerim okurken ene kelimesi geçtiğinde şöyle kasır. Ne demek bu? Kısa oku demek. Ya da kısa okunacak demek. Arkadaşlar bu elifin altında kasır yazar Kur'an-ı Kerim'de. Yani ena yazar Arap, ene diye okur. Ene ne demek? Ben. Ümmi ne demekti? Annem. Benim annem. Ey annem, ene ben, cev'anun açım. Cidden bayağı açım veya çok açım. Bunun anlamını yazmaya gerek yok. Ciddi açım diye kendimiz Türkçe'de bunu kullanırız. Ama çok açım demek isterse mesela kesiran deriz. Fakat kesiran çok demek Arapçada ama maddi olarak yani elle tutabildiğimiz şeylerle ilgili çok anlamı veriyor diye burada onun için kullanmamış olabilir. Cidden. Türkçe'de cidden de kullanıyoruz. Ciddi de, bayağı da kullanıyoruz. Meta, meta ne demek? Ne zaman?
Mutlaka bir sözlük olsun defterinizin arkasında, sözlük kısmı, bunları yazın oraya. Mesela ümmün anne, ümmi annem, benim annem, ene ben, cev'anun aç, meta ne zaman, ne'külü yiyoruz ya da yeriz. Neden ya da diyorum? Arapçada şimdiki zaman fiiline muzari' denir. Şöyle eşittir diyeyim. Şimdiki zaman. Muzari arkadaşlar, Arapçada muzari fiil hem şimdiki zaman anlamı içerir hem de geniş zaman. Şimdiki zaman yiyoruz. Geniş zaman ne hocam? Yeriz. Şöyle genişe doğru bir ok çıkardım. Buradan hatırlarsınız arkadaşlar. Yani ne zaman yiyoruz diye annemize sormayız. Ne'kulül aşa'e. Akşam yemeğini. Akşam yemeğini. Yine bunu da sözlük kısmınıza yazın. El aşa'u. Akşam yemeği. Ne zaman ey annem ben açım, cidden açım bayağı veya çok açım. Ne zaman yiyoruz akşam yemeğini? Yani anneme ben sorsam, anne akşam yemeğini ne zaman yiyoruz diye de sorabilirim. Ama daha çok akşam yemeğini ne zaman yiyeceğiz diye sorarım. Ya da akşam yemeğini ne zaman yeriz diye sorarım. İşte muzari fiil birincisi şimdiki zaman, ikincisi geniş zaman, üçüncüsü de gelecek zaman için de kullanılır. Yani gelecek zaman anlamı da içinde vardır. O zaman bunu nasıl tercüme edeceğiz? Meta ne'kulul aşa'e. Akşam yemeğini ne zaman yiyeceğiz ya da ne zaman yeriz? Anne cevap veriyor. İndema. İndema ne demek hocam? Şuraya yazabilirim. Dığı zaman ya da dığı zaman ya da dığında. Ne olduğunda, ne olduğu zamanmış bakalım. Yasilu, vasıl olmak var ya, vasale ulaştı, yasilu ulaşıyor.
Ulaştığında. Yani bu ikisinin ortak anlamı diyebiliriz. İndema yasilu ulaştığında, ulaştığı zaman. Validüke. Valid burada neydi? Üm, anne. Burada hemen sözlüğümüze ne ekleyeceğiz? Validün, baba. Peki sonuna y eklersek validi benim babam. Neydi burada? Ümmi benim annem. Validi benim babam. Validüke ne demek? Senin baban. Şöyle yapalım. Anlamını şuraya yazalım. Senin baban. Eğer kız çocuğu olsaydı validu ki olacaktı. Senin baban. İlel beyti bakın. İl, ila, e, a ekidir bu. İlel beyti eve. Ulaştığında baban eve. Ya Hasenun ey Hasan. Devam ediyoruz. İsterseniz bir toparlayarak gidelim şöyle. Ey annem, ya ummi, ey annem. Ene ben cev'anun cidden çok açım. Yine de şuraya çok diyelim de. Bunun maddi çokluk olmadığını biliyoruz nasıl olsa. Açlık maddi bir şey değil. Meta ne zaman ne'kulü yiyeceğiz, yeriz el aşa'e akşam yemeğini. İndema yasilu ulaştığında, geldiğinde validuke baban ilel beyti yani senin baban demez bir anne çocuğuna. Validüke baban ulaştığında, geldiğinde ilel beyti eve ey Hasan, ya Hasan. Devam ediyoruz. İzen öyleyse o halde öyleyse deyip geçebiliriz. Ene ben ezhebu gidiyorum. Muzari fiillerin başında yani şimdiki zamanın başında elif varsa ben. Nereden hatırlayacağım hocam? Ene ben demek ya. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ezhebu gidiyorum. İlel Hammami. Hamam. Yani evdeki hamam neresi? Banyo. Banyo ya. İla e a 2 demiştik ya. İlel hammami, banyoya gidiyorum. Li için demek arkadaşlar. Li için. Ne için? Agsile. Bakın yine hemze var. Elif var. Eneden hatırlayın. Ben yapıyorum. Ne yapıyorum? Agsile. Agsilu yıkıyorum. Li olursa sonu üstün olur. Li agsile yıkamam için, yani yıkamak için. Yıkamak için. Yedeyye ellerimi, ellerimi bi ile demek arkadaşlar. Bakın bunlar önemli ama çok basit. Li için, bi ile. Bis sabuni. Ne ile? Sabunla. İzen öyleyse ene ben ezhebu gidiyorum ilel hammami banyoya li agsile yıkamak için yedeyye ellerimi bis sabuni sabunla. Sabun ile. Ahsente. Arapçada arkadaşlar aferin bu kelime. Aferin. Ahsent der Araplar. Son harekeyi okumazlar. Ahsent. Yani ahsente iyi yaptın. Eğer bir kıza aferin diyorsan ahsenti demen lazım. Ama ahsent deyip sonra cezim koyarsan erkeğe de kıza da kullanabilirsin. Ya ey ve le di veledi. Bakın veledün şuraya yazıyorum. Ve le dün veledün oğul. Erkek evlat yani. Erkek çocuk. Veledi oğlum. Ey oğlum. Ey oğlum. İzheb emir arkadaşlar. İzheb git. Bakın sözlük kısmına yazın bunları. Mesela ezhebu gidiyorum. İzheb git. Buradan neyi anlayacaksın? Emir verdiği zaman bakın baştaki elifin altında esre var. Elifin üstünde eğer şu hemze varsa küçük hemze, bu elifin harekesi üstün demektir. Bu da o zaman ezhebu ben gidiyorum demek. Ama esre varsa emir vardır. İzheb git. Ve agsil, bakın hemze yok üstünde, gördünüz mü? Şimdiki zaman değil. Burada da emir var. Ve agsil yıka.
Ve agsil yıka. Ente sen neydi? Ene ben. Ente sen. Ente veledün. Bakın veledün oğul. Nazifün. Nazif neydi? Temiz. Temiz oğulsun. Temiz bir erkeksin. Temiz bir erkek çocuğusun. Biz buraya oğulsun diyelim. Hocam burada bir kelimesi yok. Vahid yok. Bir anlamı nereden geldi? Dikkat edin, elif lam takısı yok. İsimlerde elif lam takısı yoksa bir anlamı vardır. Ahsent. Aferin. Ya veledi, ey oğlum. İzheb git ve agsil yıka. Git ve yıka. Aslında şurada virgül olması lazım. Şöyle. Hatta burada lienneke, çünkü sen olmalı. Lienneke dememiş de ente demiş. Sen, ente sen, veledün nazifun, temiz bir oğulsun. Evet, bu sayfalarda video uzun oldu. Başka çaremiz yok yani, yapacak bir şey yok. Gasl arkadaşlar şurada görüyorsunuz bakın. Li'agsile yıkamak içindi. Gusül abdesti almak deriz ya bakın. Yıkanmak demek o da. Gasl yıkamak. Gaslul yedeyni. Gaslul yedeyni. Elleri yıkamak. Elleri yıkamak. Kable yine sözlüğünüze yazmanız gereken bir şey. Önce demek. Önce. Peki buradaki anlamı ne hocam? Kablel ekli. Ekele yedi. Ekl yemek. Kablel ekli yemekten önce. Burada bir tamlama var. Yemekten önce. Kablel ekli yemekten önce. Gaslul yedeyni elleri yıkamak. Kablel ekli yemekten önce. Mühimmün mühim, önemli. Önemlidir. Li ne demekti? İçin. Li agsile yıkamak için. Li için. Ne için? Li sıhhati. Sıhhat yani sağlık için. Gaslul yedeyni elleri yıkamak kablel ekli yemekten önce muhimmun li sıhhati sağlık için önemlidir.
Sahihun. Ne demek? Doğru. Ya, ey, büneyye, oğlum. Veledün, oğul. Erkek çocuk. Veledi, oğlum. Büneyye, oğlum. Kur'an-ı Kerim'de geçer ya hani Beni Adem diye, Adem oğulları. Arkadaşlar. Beni oğulları. Büneyye oğlum. Şimdi geldik son paragrafımıza. Evet. Ve agsilu yıkıyorum, yıkarım. Arkadaşlar şu cümleye devam edelim. Hangi anlamı vermemiz daha uygun olur? Şimdiki zaman mı, geniş zaman mı? Yedeyye ellerimi ba'del ekli yemekten sonra eydan. O zaman yıkayacağım ya da yıkarım arkadaşlar. Ve egsilu. Şu ötreyi güzel yapalım. Ve egsilu yıkarım. Yedeyye ellerimi ba'del ekli. Bakın burada ne vardı? Kablel ekli yemekten önce, kable önce. Ba'de sonra. Ba'del ekli yemekten sonra. Yemekten ba'de sonra. Eydan sonra da. Ve agsilu yıkarım yedeyye ellerimi ba'del ekli eydan yemekten sonra da. Ve yemekten sonra da yıkarım ellerimi. Ve kablen nevmi, nevm neydi? Uyku. Uykudan önce. Kable, ba'de sonra, kable önce. Uykudan önce. Ünazzifu. Bir de böyle küçük küçük yazmışlar. Ya Rabbi. Ne kurban oldum Allah'ım. Öğrenci bunu nasıl yazacak, nasıl anlayacak? Ünazzifu. Temizlerim. Temizlerim. Esnani. Dişlerimi. Nereye yazacağımı şaşırıyorum ya Rabbi. Allah Allah. Allah Allah. Yabancı dil kitabına bak ya Rabbi. Dişlerimi Bi ile demekti. Bi ile. Tekrar şöyle önemine binaen yapıyorum bunları arkadaşlar. Yani bir yaptığımı bir daha yapmamın sebebi hafızanıza kazımak bunu. Furşat fırçaydı. Bir furşat fırça ile. Ne fırçası? Furşatil esnani. Diş fırçası ile. Şöyle yapalım da ilenin yanında olsun. Diş fırçası ile. Ve kablen nevmi uykudan önce unazzifu temizlerim esnani dişlerimi bi ile bi furşatil esnani diş fırçası ile. El vesahatu kirlilik, kirli olmak, sebebül emradi hastalıkların sebebidir. Böyle kargacık burgacık yazarak Allah Allah nasıl öğreteceğiz öğrenciye bilmiyorum. Böyle kitap basılır mı ya? Ahsent. Aferin.